Arkadaşlar şu anda yeni aldığımız Nike topla bir test atacağız. Bakacağız. Nasıl sahte mi gerçek mi? Arkadaşlar şu anda bilerek bugünü bekledik. Ya şey var birazcık.
Kayra biraz ileri git oğlum.
Ondan böyle biraz daha iyi yani.
Hadi.
Arkadaşlar çok hızlı vurmuyorum. Çünkü ara ara vururum.
Aferin oğlum.
Ama tam ayağımın içiyle. Oh! Kaleci Muslera. Haydi.
Hadi oğlum geri git. Geri git.
Böcek.
Olsun bir şey olmaz geri git.
Gittim gittim gittim. Oh! Allah! Ne vurdum be? Ne? Yerleri değişebilir miyiz?
Evet.
Orada örümcek var çünkü.
Hadi oğlum. Hadi.
Oh. Güzel. Arkadaşlar top tam ayağımın içiyle vuruyorum. Ee, hava arkadaşlar hava soğuk olması biraz daha iyi. Arkadaşlar güneşli ama hava soğuk ondan top yan kay şeylere kayıyor mu falan onu anladık. Arkadaşlar kaymıyor yana.
Hadi. Hadi oğlum.
Soğuk havada kaymıyor. Bu topu alırsanız arkadaşlar güzel.
Hocam merhaba.
Ne haber abi?
Gol! Muhteşem! Hem de gerçek top.
Merhaba hocam nasılsınız?
Nike'la.
İyiyim hocam.
Evet. Devam ediyoruz. Arkadaşlar. Babamdan pas bekliyorum.
Ayın 15'inde geleceğim hocam. Geleceğim. Hadi oğlum.
Birazcık da paslaşırız ama ilk önce şöyle muhteşem şutlardan birilerini çekelim. Arkadaşlar tam ayağımın içiyle vuruyorum. Bak buradan vuruyorum. Buradan vurunca daha düzgün gidiyor. Böyle vurunca daha şey gidiyor. Dümdüz gidiyor. Böyle böyle kayarak gidiyor. Şu anda
Efendim.
Hadi oğlum.